Hemen çıkarlarsa
Son dönemlerde Humus ve çevresinde yaşayan Alevi topluluklarına yönelik artan saldırılar sadece savaşın bir sonucu değildir. Bu saldırılar tarihten gelen inançsal nefret, örgütlü şiddet ve Alevileri yok etme politikalarının bir yansımasıdır. Alevilerin ve Hristiyanların evleri yakılıyor. Kadınlar kaçırılıp esir ediliyor. Gençler en ağır, en ağır işkencelerle öldürülüyor. Yalnızca Alevi oldukları için işten atılıyorlar. Varlıkları savaş ganimeti olarak katillerine peşkeş çekilip açlığa mahkum ediliyorlar. Alevilerin, Dürzilerin, Ermenilerin inanç merkezlerinin, yaşam alanlarının ve köylerin doğrudan hedef alınması, uluslararası hukuka göre açık bir savaş suçu ve insanlığa karşı işlenmiş suç niteliği taşımaktadır. Bölgede faaliyet gösteren ve geçmişte uluslararası alanda terör örgütü olarak kabul edilen H T Ş ve ona bağlı çeteler uzun süredir Alevileri ve Hristiyan toplulukları hedef almaktadır. H T Ş'nin Emevi akıl temelli nefret dili ve yok etme politikası Suriye'de yaşayan mazlum halkların yaşamına yönelik bir tehdittir. Başta Türkiye olmak üzere A B D, Siyonist İsrail ve bölgedeki işbirlikçileri ile H T Ş'ye doğrudan ya da dolaylı destek veren tüm ülkeler, sermaye güçleri ve suskun medya kuruluşları bu soykırımın ortaklarıdır. Başta Colani olmak üzere bu çete örgütüne lojistik, mali, siyasi ve askeri her türlü destek sadece bölgedeki mazlum halklara yönelik değil, tüm insanlığa yönelik bir suçtur. Çünkü Suriye'de Alevilere yapılan soykırım amaçlı bu saldırılar insanlığa karşı suç teşkil etmektedir. Ayrıca bu destekler Alevi toplumuna yönelik saldırıların önünü açmakta ve çeteleri güçlendirmektedir. Bütün bunların açıkça bilinmesine rağmen uluslararası toplumun, medyanın ve insan hakları kuruluşlarının sessizliği ya da örtülü desteği bugün yaşanan soykırımın pervasızca devam etmesine neden olmaktadır. H T Ş ve katil, Colani katiline destek veren bu politikaları sürdüren tüm ülkeleri, sessiz kalan insan hakları kuruluşlarını bugün burada bir kez daha çok sert bir dille kınıyoruz.